Merhabalar, Nuran'ın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel sıralı tığ oyasının yapımını anlatacağım. Oyam bir aşamadan oluşuyor. Gerçekten çok ama çok kolay ama güzel gösterişli bir model, zarif bir model. Genelde sıralı oya yapmayı seven arkadaşların tercih edebileceği bir model. Çünkü gerçekten uğraştırmıyor. Bir günde yapıp bitirebileceğiniz güzel bir tığ oyası modeli. Gerçekten çok ama çok kolay bir model. Ben koyu kırmızı renk tercih ettim model çalışmada. Altın başan ipi. Ama siz yazmanızda hangi renk uygunsa ona göre ip tercih edersiniz. 21 numara tığ kullanıyorum genelde. Hatta artık metal tığlar kullanıyorum. Diğer tığların uçlarını çok böyle dayanıksız yapıyorlar. İnanın ya eğriliyor ya böyle çekerken böyle sıkı sık iğne yaptığım zamanlarda uçları kırılıyor genelde tığlarımın. O yüzden eski metal tığlara döndüm ben de. Bayağıdır bunu kullanıyorum. Bir sorun yaşamadım maşallah diyeyim. Çünkü artık tuhafiyeci bile dalga geçmeye başladı benimle. Ne yapıyorsun sen bu tığlara diye. Biraz sıkı yapıyorum bazı modelleri. Ondan da kaynaklanıyor. Uçları da dayanıklı olmayınca hemen tığlar kırılıyor. Sizin de tığlarınız kırılıyorsa sorun sizde değil. En azından ben bende olmadığını <laughs> düşünüyorum. Tığlarda diyorum. Şöyle söyleyeyim, düz yazmalara gerçekten çok yakışacak bir model. Kanalıma da ilk defa geliyorsanız sizlerden kanalıma ücretsiz abonelikler, ücretsizlik diyorum, dilimde sürçtü bu arada, çok pardon. Abonelikler ücretsiz, ücretsiz bir şekilde abone olmanızı rica ediyorum. Altta zil butonu var. Ona basıp tümünü işaretlerseniz video yüklediğim zaman size bildirim gelecektir. Yeni modellerimden ilk sizler haberdar olacaksınız. Alttan yorum ve beğeni yaparsanız da beni desteklemiş olursunuz. Çalışmamı istediğiniz bir model olursa da alttan yorum olarak yazabilirsiniz. Instagram adresim var kanalımın hakkında kısmı. Oradan modelin resmini de bana atarsanız en kısa sürede o modeli de çalışırım inşallah. Şimdi ben bunu göstermek için buraya başladım ama başlama aşaması aynı. Örümcekle tutturuyoruz. Bu şekilde başlıyoruz. Yani siz sıfırdan başladığımı düşünün. Şu anda ipimi buraya tığ battıya tutturdum. Orta boy bir adet örümcek çekiyorum. Örümceklerimizin aynı boy olmasına dikkat edelim. Bizim için önemli olan bu. 3 defa tığıma doluyorum. Ben 3 zincirle yaptım tığ battımı. 1, 2, üçüncüsüne. Bakın böyle önce bir, çok uzatmadan 2, 2, 2, 2 şeklinde trabzanımı yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Başına bir defa doladım. Üçlü trabzan yapacağım buraya da. 1, 2, 3 tane yaptım. Zincirle 4 tane gibi olmuş oldu. Şu anda burayı yaptım. Başına 2 defa doluyorum. Aynı yerden yine 1, 2, 3, 4 defa da çektim. Trabzan yaptım. 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başına bir defa doladım. Çakma trabzan şeklinde kapatacağım. Hepsini bir defada çektim. 1, 2, 3, 4. Kirpiklerimi bu şekilde yapacağım. 5. Bir defa doladım. Son yapmış olduğumuz trabzan arasından geçip hepsini bir defada çekiyorum. Hatta şöyle daha net göstereyim. 5. Başına bir defa doladım. Şöyle göstereyim. Evet, şu an net bir defada hepsini topluyorum. 6 tane kirpiğim olacak. 5 zincir, başına bir dola. Aynı trabzanın içinden geçiyorum. Bakın üçünü bir defada çekiyorum. Kaç oldu hemen bakalım. 4 olmuş. 1, 2, 3, 4, 5. Başına bir dola. Bir defa da topla. 1, 2, 3, 4, 5. Başına bir doluyorum. Buraları yavaş göstermeye çalışıyorum. Bir defa da topluyorum. 6 tane oldu. Şimdi hemen dörtlü yapmış olduğumuz trabzan 5'li hatta oraya geçiyorum. Sık iğne yöntemiyle 1 aşağıya kadar dolduruyoruz. 2 3 4 5 6 7 8. Ben 9 tane dolduruyorum. 10.'yu da aynı tığ battının içerisine sabitledim bir zincirle de. Bakın. Buradaki sık iğne kaç tane dolduracağınız trabzanı yaptığınızın boyutuna bağlı. Arasındaki mesafeleri de isterseniz daha fazla bırakabilirsiniz. Hatta yanlış mı bıraktım dedim ama yok, 2 tane bırakmışım. O sizin yapmış olduğunuz tığ battının mesafesine göre arasındaki mesafeyi bırakabilirsiniz. Bir tane daha göstersem yeterli olacak. Orta boy örümceğimi çekiyorum. Arada kızıma bakıyorum, ekrandan çıkıyorum. <laughs> Orada arka tarafta yerde kızım, onu kontrol ediyorum. 3, 4. 4 tane doladım. 2 tığ battı atladım üçüncüye. 1, 2, 2. Evet, şu an gayet net görünüyor. 2, 2 şeklinde topladık. 3 tane zincirim var. Başına bir defa doladım. 1, 2, 3 defa da çektiğim 3 tane trabzan yapıyorum aynı yere.
2 3. Başına 2 defa doluyorum. Aynı trabzanın arasından yine geçerekten 1 2 2 2 şeklinde topladım. 1 2 3 4 5. Şu anda şu kirpiklerini yapıyorum. 5 zincir çektim. Başına bir defa doladım. Son yapmış olduğumuz trabzanın arasından geçerek bir defa da topluyorum. 1 2 3 4 2 3 4 5. Şöyle yakın göstermeye çalışıyorum. Aynı trabzanın arasından geçtim. Başına bir defa dolayıp bakın. Tığımda 3 tane ilmek oldu. Üçünü de bir defada topluyorum. Tığ nazar ettim <laughs> galiba. 3 4 5. Başına doladım. Kameranın altında olduğundan oluyor onlar. Hemen şöyle bir defada topladım. 3 tane oldu. 3 tane daha yapacağız. 5. Başına doladım. Son yapmış olduğumuz trabzanın arasından geçiyoruz. Bir defa da topluyoruz. Çakma trabzan gibi oluyor. 5. Başına doladım. Bir defa da topladım. 4, 5. Bakayım 5 oldu galiba. Evet, 5 sonuncusu. Başına doladım. Bir defa da topladım. Şimdi burada hiçbir şekilde zincir falan bir şey çekmiyoruz. Hemen ilk yapmış olduğumuz trabzanın geçiyoruz. Sık iğne yöntemiyle aşağıya kadar dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben 9 doldurmayı tercih ediyorum buraya. Sizin çektiğiniz trabzanın boyutuna göre 10.'yu da ilk başlamış olduğumuz tığ battıya battık. Bir zincirle sabitledik. Bakın bu şekilde ben bitirip ütüleyip videomun sonuna da son halini ekleyeceğim. Siz de ütülü halinde görmüş olacaksınız. Gerçi şu anda da ütülü gibi ama yine de ben bitmiş halini ekleyip onu o şekilde sizlere vedamı gerçekleştireceğim. Oyamı bitirdim ben, ütüledim. Son halinde sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Bir de bunu aynı renk yazmada düşünün. Keşke yazmaya çalışsaydım diye şu an pişman oldum gerçekten. Ütüleyince çok çok daha güzel oldu. Benim gördüğüm modelden yakından hali çok daha güzel oldu. Bu sıklıklarını ayarlamak için aralardaki tığ battı mesafesini açabilirsiniz. Böyle benim gibi sıkı seviyorsanız, sık seviyorsanız 2 tane bıraktım, üçüncüye battım. Ama biraz daha hafif geçsin, daha çabuk bitsin diyorsanız aralarda 3 tane tığ battı bırakabilirsiniz. Ama ben bu halini gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle bir bakın.
Gerçekten çok güzel oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden tekrar kanalıma ücretsiz olarak abone olmanızı rica ediyorum. Zil butonuna basarsanız, tümünü seçerseniz ben bu şekilde yeni videolar, yeni modeller yükledikçe sizlere de bildirimler gelecektir. Yeni modellerde tekrar görüşmek, buluşmak üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Modelden ayrılamadım ben bir türlü. <laughs> Hani çok da uzatmak istemedim videoyu diyorum ama bir taraftan da gerçekten göstermek istiyorum. Ben yaptım, ben yaptım oldu birazcık. Görmemişin oyası oldu ama gerçekten ben çok sevdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum videonun altına. Bakalım sizler de benim kadar beğenmiş misiniz modeli? Kendinize tekrardan iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.